Merhaba arkadaşlar, Beşiktaş kariyerimizin 12. bölümüyle devam ediyoruz. Hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar videoya geçmeden önce bir açıklama yapmak istiyorum. Dün 38.7 dereceyi gören bir ateşlenme yaşadım maalesef. 38.3'te hastanede ölçüldü. İşte iğnedir, serumdur, bir şekilde hallettik. Gece ateşimizi düşürdük şükür. İşte antibiyotik yazdı, ağrı kesici yazdı. Şimdi evdeyim, sağlıklıyım, bir sıkıntı yok şükürler olsun. Diyeceğim şu ki arkadaşlar, sağlığınıza dikkat edin. Yani para kazanmak için falan kendinizi böyle kasmayın. Çoğumuz başkasının işinde çalışıyoruz. Kendi işimiz varsa da çok fazla kendinizi kasmayın arkadaşlar. Spor için vakit ayırın. Vaktim yok demeyin ve vaktim yok diyen insan bahane uyduruyordur arkadaşlar. Ben uzun süre sporumu yaptım ve bunun için de vakit ayırdım açıkçası. Yani vaktim yok demeyin arkadaşlar. Vakit yaratabilirsiniz. Böyle bir açıklama yapmak istedim. Sağlığınıza dikkat edin arkadaşlar. Dün mesela bu videoyu çekecektim dediğim gibi ama hastalandığım için çekemedim. Ne oldu? İşim yarıda kaldı. Yani sağlığınız gittikten sonra para kazanma sıkıntı da yaşıyorsunuz. Yani yapamıyorsunuz çünkü sağlığınız yerinde değil. Gücünüz, kuvvetiniz kalmıyor yerinde. O yüzden dediğim gibi kendinize dikkat edin arkadaşlar. Önce sağlık, spor ve yani hani bir spor videoları da çekiyorum ben bir nevi. Futbol yani önemli spor dalı biliyorsunuz. Neyse çok uzatmayayım. Dediğim gibi sağlığınıza dikkat edin arkadaşlar. Hadi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, Beşiktaş kariyerimizin 12. bölümüyle devam ediyoruz. Bu bölümde ilk maçımız geçen bölümde bıraktığımız gibi Adana Demirspor olacak. Şöyle hatta sezonu bölümün maçlarına bir bakalım. İlk maçımız dediğim gibi Adana Demirspor'la, daha sonrasında Şampiyonlar Ligi'nde ilk 16 turunda deplasmanda Inter'le oynayacağız. Inter biliyorsunuz İtalya'nın köklü ekiplerinden, köklü kulüplerinden. Daha sonrasında Altay maçımız var. Sırada bir Sivas maçı görünüyor. Adana Demirspor 7. sırada ligde bildiğim kadarıyla. Inter maçı da önemli. Bu iki maçı oynayacağız. Altay'ın durumuna bir bakalım hatta ligde kaçıncı sırada o maçı. Bu arada arkadaşlar şunu da söyleyeyim, 57 puanla Trabzon 1. sırada, 56 puanda 2. sıradayız biz de. Adana Demirspor dediğim gibi 7. sıradaymış. Altay kaçıncı sırada? 18. Giresun'la berabere kaldık. 2 puan bıraktık orada. Malatya'da yenildik. 3 puan bıraktık. Altay maçını da simüle ediyorum diye düşüneceğiz ama bir nevi korkuyorum ya arkadaşlar. Yani bu iki takıma, yani Giresun ve Yeni Malatya puan kaybettikten sonra Altay'ı yener miyiz, yenemez miyiz bilmiyorum. Simüle etmekten biraz çekiniyorum ama muhtemelen gene simüle edeceğim bu maçı. Bakalım şeytanın bacağını 3.
Seferde kırabilecek miyiz? Hadi bakalım. Adana Demirspor maçına doğru geçelim. Hatta geçmeden önce oyuncu düzenleme bölümünde arkadaşlar, yok şu şeyden mi baksak? Kadro merkezinde görünüyordu değil mi? Ha, görünüyormuş ama biraz kenarda kalıyor. Oyuncu düzenleme bölümünden bakalım. Arkadaşlar bildiğiniz gibi oyuncuları böyle görsel açıdan daha güzel hale getiriyorduk. Bu bölümde Pepe'nin işte kramponunu falan değiştirdim. Mavi bir krampon vardı. Boğazı değildi, böyle kısaydı. Hatta Pepe'ye böyle kramponun üzerine bandaj ekledim. Onun haricinde işte sol eline biraz <laughs> sol eline böyle sakatlık şeyi gibi ekledim. Sağ eline de gene beyaz bir uzun bandaj ekledim. Değişikliğini yaptık. Formasını daralttık. Abdülkerim de kramponu aynıydı. Değiştirmedim kramponunu. Yeşil bileklik ve bandaj ekledim. Daha sonrasında kimin değişikliğini yapmıştım? Bu değişiklikleri de yapmamın sebebi arkadaşlar video kaydı alırken çok fazla zaman kaybetmeyin diye. Bir de arkadaşlar Serdar Saatçı'nın değişikliğini yaptım. Şöyle göstereyim. Bu sefer değişiklik yaptım biraz. Mavi bandaj ekledim. Hep aynı mesela krampon rengi kırmızıysa kırmızı bandaj falan ekliyordum. Bu sefer bir değişiklik yaptım. Mavi ekledim. Bakalım nasıl olacak. Forma darlığını falan gene ayarladık Serdar Saatçı'nın. Krampon da kırmızı mıydı değil miydi? Yanlış hatırlamıyorsam kırmızı değildi herhalde. Kramponu da değiştirdim galiba. Evet arkadaşlar şöyle ilk maçımıza doğru ilerleyelim. Formalara bir bakalım arkadaşlar. Oo, görüntüde Serdar Saatçi var. Mavi bandajlarıyla falan birlikte. Şöyle forma değişikliğinde Adana Demirspor'un rengi güzel kalsın öyle. Şöyle beyaz formamızı seçelim. Adana Demirspor'un da mavi orijinal renkleri kalsın. Şu maça geçmeden önce hava açık görünüyor. Hava açıklığını bir değiştirelim. Şöyle oyun ayarlarını bir girelim. Şuradan değiştireceğiz sanırım. Havayı şöyle arkadaşlar kapalı yapayım. Oyun hızımız yavaş da duruyor zaten. Hava durumu şöyle kapalı yapalım ki açık olduğu zaman saat 2.30'da maç görünüyor. Güneş vuruyor ve sıkıntı oluyor o zaman. O yüzden kapalıya çeviriyorum. Maça doğru ilerleyelim şöyle. Bölümün ilk maçıyla karşınızdayım arkadaşlar. Görüntülerde Mario Balotelli var. Süper Lig'in gol kralı şu anda. Balotelli'yi de inşallah geçeceğiz. Gol krallığında da lider olmak istiyorum açıkçası. Rakibimiz Adana Demirspor arkadaşlar. Adana Demirspor deplasmanındayız. Oyuncular sahaya çıktı. Hava biraz soğuk görünüyor sanırım. Hadi bakalım maça doğru geçelim. Çok uzattık. Konuşasım var ya bugün biraz niyeyse. Vincent Aboubakar santrayı yaptı. Alex Teixeira, Raşit ghezzal. Bu arada arkadaşlar sesim biraz kısık gelirse işte açıklamada yaptığım gibi hastalığımdan dolayı olabilir. Vücut her ne kadar toparlamış olsa da biraz yorgunluk haliyle var. Şu an antibiyotik kullanıyorum. Dün zaten serumla iğneyi de yedik. Neyse inşallah enerjimi yüksek tutarım. Şu maçı da kazanırsak biraz enerji de gelecektir açıkçası. Moral olur yani bize. Deplasman performansında arkadaşlar 9 galibiyet almışız. 2 beraberlik ve bir kere yenilmişiz ve 29 puan toplamışız. Güzel. Adana Demirspor geliyor şimdi. Svensson. Metehan ortaya döndü. Djokovic.
Aman. Oo, tehlikeli pozisyon. Offside yok herhalde. Of. Ersin kurtardı ama direğe çarptı. Gökhan İnler futbolu bırakıyormuş. Kramponları asıyor diyor. Kaç yaşındaydı ya Gökhan İnler? 38 yaşında mı? 39 yaşında mı? Bayağı yaşlandı o da. Neyse. Oo, çık abi Ersin. Çık. Çok iyi. Uzaklaştıralım şu topu. Pjanic geri kaptırdık. Djokovic. Stamboli. Oh, dışarı vurdu Balotelli. Kevin Nkoudou kaçsana abi, neyi bekliyorsun? Allah, o arkadan faul yapıldı. Sarı kart görüyor. Benjamin Stamboli sarı kart gördü 30. dakikada. Tekrar izliyoruz pozisyonu. Oo, çifte de almış. Bu kırmızı kart da verilebilir aslında. Alex Teixeira. Alex Teixeira dışarı vurdu. Alex Teixeira'nın plasesi çok tehlikeliydi. Tekrar izliyoruz. Alex Teixeira ver pasını. Kevin Nkoudou. Nkoudou deniyor bu sefer ama çok zayıf bir şut oldu. Kaleci Muriç aldı. Balotelli. Deli. Deli geliyor deli. Deli deliyi görünce çomağını saklarmış derler. Balotelli. Hop. Rıdvan. Güzel. Abdülkerim. İlk yarı bitmek üzere ve bitti arkadaşlar. İlk yarıda çok fazla pozisyon yok. Adana Demirspor yakaladı. Biz de birkaç şut çektik ama beraberlikle sonuçlandı. Bakalım ikinci yarı neler olacak, neler bekliyor bizi. Hadi bakalım ikinci yarıya geçelim. Balotelli santrayı yapıyor arkadaşlar ve ikinci yarı başlıyor. Beşiktaş'ımıza başarılar diliyorum. Oo, offside'mış. Ben dedim o nasıl bir pas öyle ya. Gerçekten başlar başlamaz. Bakar mısınız? Aynen. Çok tehlikeli pozisyondu. Biraz pas yapalım. Biraz sanki acele ediyoruz. Bir de Adana Demirspor iki tane defansif orta sahayla oynuyor ve Abubakar'ın önünü falan sürekli kapatıyorlar. Kevin Nkoudou bir şut daha, o da zayıf oldu. Ne oluyor bana ya? Hasta olduğum için acaba şey yapmadık bu bölümde. Hadi sihirbaz yap bir şeyler. Pasını aktardı. O da aktardı Alex Teixeira ama olmadı. Geçmedi top. Rozier ilerliyor şimdi sağ kanattan. Pas verecek arkadaşını arıyor şimdi. Ortaya döndü biraz Raşit Ghezzal'a. Raşit bir plase olur mu? Raşit, kaleci Muriç. Güzel şuttu ama herhalde çok köşeye gitmedi. De Muriç herhalde çok fazla plase yiyen bir kaleci değil galiba. Bazı kaleciler öyle arkadaşlar. Bazı kaleciler şey yemiyor. Plase falan yemiyor öyle kolay kolay. Çok önde falan yakalanması lazım. Metehan aldı.
Seyircilerimizin dikkatine.
Dakika 73.
Tribünlerde size ayrılan bölümün dışına çıkmamanız rica olunur.
Dakika 63. Gol olmadı. Maç 0-0 devam ediyor şu anda. Belhanda önünü kapattı şimdi Pjanic. Dikkatli olmamız lazım. Açık vermeyelim. Bir şut Serdar Saatçi. Raşit Ghezzal döndü ortaya. Pasını da aktardı. Pjanic önü kapalı. Adana Demirspor'un taktiği iyiymiş ya. Vallahi. Fena değil yani. İyi oynuyorlar. Ver abi ortaya. Güzel. Vincent Aboubakar. Kaçtı şimdi Kevin Nkoudou'ya. Offside yoktur inşallah. Kevin Nkoudou. At onu. Direkte döndü.
Olmadı. Geride alamadık topu. Direkten döndü. 1-0 öne geçebilirdik. Dakika 70. Henüz gol yok. Raşit Ghezzal aldı topu şimdi. Raşit kaçan arkadaşı Pjanic. Pjanic pasını... O güzel. Raşit Ghezzal'da kaldı top. Tekrar Muriç. Kaleci iyiymiş ya. Vallahi uzun boylu falan herhalde biraz gol atmak zor. Burada plase mi vursaydık? Düz vuruş attık. Fena da gitmemiş top ama kaleci iyi refleks gösterdi. Böyle paslaşarak kullanalım. Defansın biraz şeyi bozulsun. Düzeni bozulsun. Alex Teixeira. Alex Teixeira. Kaleci Muriç. Ya pas verse miydik orada ya? Ben niye böyle şeyler yapıyorum? Vargas geliyor şimdi sol taraftan. Orta alan biraz boş gibi. Rozier girin araya, çok güzel. Aldık. İkili sıkıştırmayla aldık topu. Raşit Ghezzal gidiyor şimdi. Ver pasını aşağı. Rozier. Rozier de katıldı. Ata. Raşit Ghezzal. Ver abi. Güzel. Abubakar. Orta alana döndü şimdi Pjanic. Pjanic tekrar aşağı döndü. Abubakar. Ah be. Pjanic'e doğru atmak istedim ama o aşağıdaki arkadaşı gördü. 0-0 devam ediyor maç. Hala gol olmadı. Pepe. Ver abi. Hadi abi son dakikalarda bir gol atabiliriz ya. Raşit Ghezzal. Defansta Çakıl'ı bekliyor. Raşit Ghezzal pasını aktardı şimdi. Valentin Rozier. Rozier gir abi. Abi orta vur. Of, kaleciden mi sekti? Abubakar'ın volesi. Kaleci Muriç'ten sekti top. Üzerine gitti top. Pepe indir, alalım abi şu topu. Pjanic gir araya artık. Ver abi. Güzel. Kaptık topu gene. Kevin Nkoudou defansına yardım için gelmişti. Ortaya döndü şimdi Alex Teixeira. Alex Teixeira kaptırdı. Rozier'e aktardı şimdi pasını Pjanic. Raşit Ghezzal. Raşit Ghezzal pas verecek arkadaşını arıyor. 90+1 Alex Teixeira bir plase dışarı gitti. 90+2 ve hakem maçı bitiriyor arkadaşlar. 0-0 maalesef gol olmadı. Yani denemelerimiz oldu ama maalesef arkadaşlar Pjanic'in son dakika plasesi baktık olmuyor, biraz şut çekeyim dedi ama olmadı arkadaşlar. Neyse 0-0 bitti. Hadi bakalım. İlerleyelim. 2 puan bırakıyoruz Adana Demirspor deplasmanında. Oyuncu performansına bir bakalım. Maçın adamı kim olmuş? Onlardan herhalde şey oldu ya. Muriç oldu. Şurayı bir sıralayalım bakalım. 10'da 10 performansla maçın adamı Muriç olmuş arkadaşlar. Çıkalım buradan. İlerleyelim şöyle. Trabzon puan kaybetmiştir inşallah. Şöyle Inter maçına doğru ilerleyelim. Oo güzel. 3-5-2 oynuyorlar. Yani kanatlardan sıkıntı yaşayabilirler. Dzeko forvette, Martinez 2 forvet de bize sıkıntı olabilir tabii. Sol tarafta Gakpo, Çalhanoğlu, Barella. Conor O'Connell'iymiş hakemin ismi. Seçkin ayarındayız. Maç saati 23 olarak görünüyor. San Siro'da oynayacağız arkadaşlar. Haydi bakalım. Maça geçelim. Az sayıda Beşiktaş taraftarı yerini almış durumda. Deplasmandayız. Stadyumun görüntüsü harika görünüyor. Maç topunu aldı hakem. Beşiktaş'ın yıldızları ve Inter'in yıldızları sahaya doğru ilerliyor. Her yer beyaz ve mavi olarak görünüyor şu anda. Güzel görüntüler. Kameramanlar oyuncuları çekiyor şu anda. Şampiyonlar Ligi müziğiyle devam ediyoruz.
Beşiktaş'ın yıldızları Aboubakar, Raşit Ghezzal, Alex Teixeira, Pjanic, Hakan Çalhanoğlu görüntüde, Edin Dzeko da görüntülerde arkadaşlar. Haydi bakalım, çok uzatmadan maça geçelim. Oyuncular birbirleriyle tokalaşıyorlar, selamlaşıyorlar, başarılar diliyorlar. Santra'yı Aboubakar yapıyor. İlk 16 turundaki rakibimiz deplasmanda Inter ve maça başlıyoruz. Alex Teixeira aldı topu. Başarılar Beşiktaş. Bu turda geçtiğimiz zaman çeyrek finalde oynayacağız ve rakibimiz muhtemelen Bayern Münih olacak. Orada bir sürpriz olmazsa. Çünkü Bayern Münih daha kuvvetli bir takım. Manchester'dan. O topu kaptılar şimdi. Dikkatli olmamız lazım. Kaleci Ersin güzel girdi karaya. Kaleci Ersin uzaklaştırdı topu. Rıdvan Yılmaz geliyor şimdi. Kanattan pasını aktardı Kevin N'Koudou'ya. N'Koudou orta alana döndü. Aboubakar tekrar N'Koudou'ya. N'Koudou'nun harika bir refleks. Harika sıyrıldı. N'Koudou vur abi onu ve gol. 1-0 öndeyiz. Dakika 7. <laughs> Yes be. 1-0 öne geçiyoruz Inter karşısında. Çok iyi oldu ya. Rahatlattı bizi gerçekten. Mustafa Hoca seviniyor. Uf, rahatladım. İlk gol atmamız çok iyi oldu arkadaşlar deplasmanda. Yani berabere kalsak da çok sıkıntı değil. İkinci maçta çözeriz diye düşünüyorum. Ama deplasmanda İtalya'da 1-0 öne geçmek çok önemliydi. Bana da enerji vermiş oldu açıkçası. Şimdi dikkatli olmamız lazım. N'Koudou tekrar kaçıyor. Güçlü oynamanın dezavantajını yaşıyor şimdi Inter. Hadi be. Fazla hız <laughs> bu sefer dezavantaja döndü. Sağ taraftan geliyor şimdi Inter. Oo, geçemedi. Güzel. Rıdvan aldı topu. Çok hızlı lan. <laughs> Acayip bırakmadı ha. Köpek gibi. Tövbeler olsun. Yani köpek demek istemedim tabii ki. Şey gibi yani. Hani iyi anlamda söyledim. Rıdvan Yılmaz. Açık arıyoruz ama şu an işte 3-5-2 oynuyorlardı sanırım. Onun da bu sefer biz dezavantajını yaşıyoruz. Yani kapandıkları zaman çok sıkıntı. Pozisyon bulmak sıkıntı oluyor. Yani kontralar falan önemli ya da çok iyi paslaşacağız ve burada topu da kaybettik. Rıdvan'la N'Koudou resmen birbirlerine girdiler. Pepe şu an Dzeko'yu karşılıyor. Pepe alabilir miyiz? Alamadık. Abdülkerim pasını da aktardı. Oo, Ersin çok iyisin Ersin. Barella korneri kullandı şimdi Inter. Barella geliyor. Alabilir miyiz o topu? Çalhanoğlu'nda top şimdi. Lautaro. Lautaro, o güzel geçti. 1-1 oldu. Maalesef dakika 33'te 1-1 oluyor arkadaşlar. Lautaro orada çok serbest kaldı. Önünü kapatamadık maalesef. 1-1 oldu. Kevin N'Koudou ve Martinez'in golleriyle, Martinez Lautaro'nun golleriyle 1-1 devam ediyor şimdi maç arkadaşlar. Gakpo geliyor. Hızını kullandı. Gakpo.
Of. Güzel kaptık ama geri kaptırdık topu. Şimdi dikkatli olmamız lazım. Offside yok mu? Barella. Barella ne yaptı öyle ya? Topu yükseltti falan. Öyle mi vuracaktı acaba? Enteresan. Bence gelişine vursa daha iyiydi. Gol olma ihtimali çok yüksek olurdu. Pepe güzel sıyrıldı Dzeko'dan. Abdülkerim yarı bitmek üzere. Maçın hakemi bitirebilir ve maçın hakemi ilk yarıya bitiriyor arkadaşlar. 1-1 ilk yarının sonucu. İkinci yarı başlıyor arkadaşlar. Dzeko santrayı yaptı. Vurdun gol olsun diyelim Beşiktaş'ımıza. Bu milli mücadelede ilk yarıda güzel bir skor alırsak, ilk maçta güzel bir skor alırsak dikkatli olalım şimdi. Alabilir miyiz o topu? Alamadık. Gakpo'da top şimdi. Lautaro, Martinez Lautaro. Girdik araya. Serdar Saatçi. Aferin Serdar. İnter geliyor şimdi. Dikkatli olmamız lazım. Kapatalım önünü. Oo, gene ceza alanı içerisinde ortası Pepe. Uzaklaştırdı topu. Kornere çeldi. İnter korneri kullanacak şimdi. Kullandı Hakan Çalhanoğlu. Şut dışarı. Çok tehlikeliydi. Dikkatli olalım. Önünü kapatalım lütfen. Rozier hızını kullan. Rozier tekrar 2-1 oldu. Dakika 62, 2-1 öne geçiyorlar. Gole atan Hakan Çalhanoğlu. Maalesef 2-1 öne geçtiler arkadaşlar. İnterli taraftarlar seviniyorlar. Santrayı yapıyoruz şimdi. Golden doğan santrayı. Biraz daha dikkatli oynamak istiyorum arkadaşlar. Sessiz kalırsam o yüzden kusura bakmayın. Bir gol daha atmam lazım. Beraberliği yakalamam lazım. Çevir N'Koudou. N'Koudou al o topu. N'Koudou dışarı çıktı. Pepe al o topu Pepe. Ceza alanı içerisinde Ersin güzel kurtardı. Alex Teixeira'nın pası. Kevin N'Koudou. N'Koudou ortası Aboubakar 2-2 dakika 74. Vincent Aboubakar beraberliği yakalıyor kafa vuruşuyla. Golün tekrarını izliyoruz arkadaşlar. Kevin N'Koudou hızını kullandı gene. Ceza alanı içerisinde Aboubakar aktardı ve müthiş bir kafa vuruşuyla. Kaleci dondu kaldı, hiçbir şey yapamadı. Çok yakın tabii. O yüzden Aboubakar maçı resmen şu an kurtardı gibi görünüyor. Oyuncu değişikliği, Hakan Çalhanoğlu oyundan çıkıyor arkadaşlar. Sergio Busquets oyuna giriyor. Pjanic ver abi. Güzel, araya kaçan bir oyuncumuz var. <laughs> Alex Teixeira driblingini iyi kullandı. Alex Teixeira vur abi ve 3-2. <laughs> Yes be. Dakika 83'te 3-2 öne geçiyoruz. Alex Teixeira ile. Tekrar izliyoruz. Araya kaçan bir Alex Teixeira. Dribbling özelliğini kullandı ve 3-2 öne geçirdi Beşiktaş'ı. Yes be, Alex Teixeira. Dakika 83. 7 maçta 5 gol atmış Şampiyonlar Ligi'nde. Şampiyonlar Ligi'nde de gene gol kralı olma şansı var Alex Teixeira'nın. 3-2 öndeyiz. Beraberliğe razıydık ama 3-2 öne geçtik. İnter geliyor şimdi sağ taraftan. Bunlar da hiç orta açmıyor ha. Gol olmayacağını biliyorlar. Bu FIFA var ya. Biz yeri geliyor orta açıyoruz falan. Oho, güzel kaptı Raşit ghezzal. Bir kontra yakalayabilir miyiz? Sağ taraftan N'Koudou yok. Ortaya gene tekrar Alex Teixeira kaçıyor. Alex Teixeira hızlan oğlum. Alex Teixeira son dakika. At onu. Of be. Schmeichel. Schmeichel.
Farkın açılmasını engelledi. 90+1'de 4-2 yapıp inanılmaz rahatlayabilirdik ve maç bitiyor arkadaşlar. Hakem düdüğünü çaldı. 90 dakikanın bitiş düdüğünü. Rosier, Alex Teixeira taraftarları alkışlıyorlar. Beşiktaşlı taraftarlar da görüntüde seviniyorlar onlar da. Maçın adamı arkadaşlar Kevin Nkoudou olmuş. İkinci sırada aynı oranla. Aslında evet 2 asist yapmış. Aboubakar seçilmesi lazım. 2 asist yapmış. Mesela Nkoudou 1 asist yapmış. 1 gol. Aboubakar da 1 gol. Bilmiyorum niye öyle seçti. Anlamadım. Golü ona attırdığı için mi? Bilmiyorum. Neyse. Maçın adamı arkadaşlar Kevin Nkoudou. Hadi bakalım ilerleyelim. Maç sonu röportajına bir bakalım arkadaşlar. Bayern Münih'le Manchester United'da 2-2 berabere kalmışlar bu arada.
Grazie mister.
Deplasmanda oynamanıza rağmen ilk maçı kazanmayı başardınız diyor spiker. Artık favori siz misiniz diyor. İkinci maçta da elimizden geleni yapmalıyız diyelim. Martinez bugün rakip takımın en iyilerinden biriydi. Inter forvetlerinin gol atmasına engel olmak sizi ne kadar zorladı diyor. Kolay değildi diyelim. Ve teşekkürler.
Mister per le sue dichiarazioni.
Başka soru almayacağım diyor Erdönmez Hoca. Hadi bakalım bölümümüze devam edelim. Trabzon maçını kazanmış. Galatasaray da peş peşe maçlarını kaybediyor ha. Şu an 6 puan fark var. Bizim önümüzdelerdi. Şu an geriye düşmüş Galatasaray. Bayağı geriye düşmüşler yani. Şu an Trabzon'la kapışıyoruz resmen. Galatasaray 6 puan gerimizde. Trabzon'da 3 puan fark atmış arkadaşlar şu an. Altay maçını da bir simüle edelim. Biraz yorgun olduğum için bu bölümü bitirmek istiyorum şu an açıkçası. Kadroda herhangi bir sıkıntı yok. Şöyle maçı hızlı simüle et diyelim. Bakalım ne olacak. 3-0. <laughs> Şeytanın bacağını kırıyoruz arkadaşlar. Giresun'da 2 puan bırakmıştık. Son sıradalardı. 19. sırada Yeni Malatya'ya simüle ettiğimiz maçta yenilmiştik. 18. sıradaki Altay'ı şeytanın bacağını kırarak yeniyoruz bu sefer. Golleri kim atmış? Alex Teixeira 1. dakikada, 64'te ve 84'te Raşit ghezzal maçın skorunu 3-0 olarak tayin etmiş. Mert Günok diyor ki daha sık oynamam gerekiyor. Şu anda oynadığım maç sayısı kariyerimi zedeliyor diyor. Mert Günok güzel konuşuyorsun da Ersin'in gelişmesini bekliyorum. Yani 32 yaşındasın. Genç oyuncuya biraz daha önem veriyorum açıkçası. Önemli maçlarda sana ihtiyacım var diyelim. Evet arkadaşlar, bu bölümü burada noktalayalım. Sıradaki maçımız Sivasspor maçı olacak. Daha sonrasında kupada Galatasaray'la karşılaşacağız. Böyle puan durumunu falan bir bakalım arkadaşlar. Trabzonspor 63 puanla birinci sırada 3 puan farkla lider durumda. Beşiktaş'ımız da 60 puanda 3 puan geriden takip ediyor. Galatasaray 54 puanda. Onlar kaç puandaydı? 51 maçlarını kazanmışlar sonunda şükür. Yani rakip lazım bize arkadaşlar, öyle olmuyor yani. 3 tane takımın mücadele etmesi daha iyi oluyor. Evet arkadaşlar, Konferans Ligi'ndeki diğer temsilcilerimize bir bakalım ne yapmışlar. Antalya 2-0 maalesef 2 maç toplamında elenmiş arkadaşlar. O Fenerbahçe'de elenmiş 4-2 Feyenoord'da ve güzel bir haber geldi. Sonunda Galatasaray 4-2 yenmiş arkadaşlar. Rangers'ı elemiş. Evet arkadaşlar, Galatasaray'ın rakibi Valerenga Futbol sanırım iyi güzel rakip gelmiş. Kolay. Son 16'da Galatasaray bu turu da geçecektir muhtemelen. Tek temsilci olarak ben kalmak istemiyorum. Galatasaray'da yoluna devam etsin inşallah. Hadi bakalım buradan çıkalım. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Güzel bir bölüm oldu bence. Videomu beğendiyseniz, abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Ve en önemlisi güzel yorumlarınızı da yazarsanız çok çok mutlu olurum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.